Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımızda Sude ve Ayşe, Sude ve Serhat.
Bugün Eren ve Ayşe Şov'a hoş geldiniz.
Evet.
Hadi ya.
Sude ve Serhat var yanımızda.
Bugün korkunç palyaço oyun oyun.
Tüm dünya yayınlanan beş korkunç palyaço olayı.
Son zamanlarda dünyada oldukça
Evet arkadaşlar, onu
Evet aynen.
yaygınlaşan palyaço akımı yavaş yavaş büyüyor.
izleyeceğiz. Korkmama challenge.
Şimdi herkes sessiz.
İnsanların palyaço kostümü giyerek
Eren, herkes sessiz.
Eren bana ayrı sarılsana ya, şöyle yap.
beklenmedik yerlerden çıkmasıyla başlayan bu şaka olayı
Şu anda
Gel gel gel.
olmuş durumda. Çünkü bu
arkamdan birisi çıktı.
Sesini açtım.
olay artık polis ihbarlarına kadar uzandı.
Sen bana sarılır mısın?
İnsanların korkunç palyaço makyajı yaparak yollarda, karanlık yerlerde insanların karşısına çıkması bu olayın tepki çekmesine neden olmuştu.
Gerizekalıya bak. Toptan ne istiyorsun lan?
Şimdi gelin olayı biraz daha detaylı inceleyelim.
Gerizekalı çok.
Palyaço akımı nedir ve insanlar bunu neden yapıyor?
Ee, bak. Aynısını yapayım mı?
Palyaço fobisini duymuşsunuzdur. Palyaço kostümü giyerek insanları korkutma ve hatta zarar verme olayı ilk olarak Amerika'da başladı.
Ay düştüm.
Fakat bu olaylar kısa sürede tüm dünya genelinde gözükmeye ve polis ihbarlarına kadar uzayınca insanlardan aynı zamanda
Gerizekalı balon almış korkunç bir palyaço.
Ya sana diyeyim ben sana gel.
tepki de çekti. Polis ise bu tarz olayların büyümesini istemiyor ve şaka amaçlı dahi yapılsa kişilerin ceza alabileceklerini belirtiyor.
Sen bana sarılır mısın? Sen sarıl öyle.
İşte karşınızda palyaço akımının etkisinde yapılan beş korkutucu şaka.
Reddit.
Uyarı: Videoda bazı görüntüler gerçek tepkiler olmayabilir. Videoyu kaydeden kişiler bilinçli tepkiler vermiş olabilirler.
Bu gerçek.
Beş palyaço.
Ya biraz kısın ya, kulağım patlayacak.
Toprak yolda gece vakti çekilen bu videoda tahminen adam yoldaki palyaçoyu gördükten sonra kayda başlamış.
Gece vakti ya.
Adam arabayı yavaşça durduruyor ve sakince yaklaşan palyaçoya doğru sesleniyor. Bu olay üzerine tepki vermeyen palyaço tekrar karanlığa dönüyor. Videoyu çeken adam kaydı kapatmıyor ve bir süre sonra palyaço tekrar geliyor. Fakat bu sefer elindeki elektrikli testere dikkat çekmekte. Arabadaki insanlar elektrikli testereyi görünce oldukça panikliyor ve korkuyor.
Gerizekalı mal kaçsana testere almış palyaçoyu.
Ardından hızlı bir şekilde olay yerini terk ediyorlar.
Dört palyaço.
Dördüncü palyaço. Her palyaçonun bir hikayesi yani.
Toprak yolda ilerleyen bu şoför palyaçoyu gördüğü an kayda başlıyor.
Biraz
Issız bir toprak yolda bu palyaço yolun
Aa bak orada bir şey var.
Parlanço parlanço.
üzerinde normal bir şekilde yürümekte.
Ne var ya lan burada?
Arabadakiler gördükleri şey karşısında oldukça panikliyor ve ne
Kitaplarımı bakmışlar.
Ya sen bana atı.
yapacaklarını şaşırıyorlar.
Sen bana öyle.
Daha sonra palyaço yoldan çıkıyor ve yandaki tarlaya doğru ilerleyip ortadan kayboluyor.
Korkma korkma.
Arabadakiler gitmek ve gitmemek arasında kararsız kalıp ilerlemeyi seçiyor.
Göremiyorsun ama çok korkunç.
Tam oradan geçerken palyaço birden saklandığı yerden çıkıp arabaya doğru koşsa da
Ananı!
Sikeyim.
arabayı yakalayamıyor.
Ananı sikeyim.
Tövbe ya. Üç palyaço.
Tövbe yarabbi.
Üçüncü.
Oo, bir anda çıksa ben kalp
İki iki.
Videoyu
krizi geçiririm.
Tövbe yarabbi.
kaydeden bu adam kayda başlamadan önce sıradan bir gecede balık tutmaya çıkıyor.
Tövbe.
Anne ne oldu? Ya anne ettik. Azıcık azıcık merak etme.
Anne hayır ya.
Başlatıyorum.
Ha etmeyiz.
Duyduğu bazı sesler üzerine kaydı başlatan adam sesi duyduğu yere dönüyor ve elindeki ışıkla gördüğü
Kusuruma bize bakma.
Ben olsam palyaçonun tükürmesi
palyaço karşısında birazcık korkuyor.
Orada birisi var.
yüzüne tükürürdüm.
Palyaçoyu gördükten sonra olay yerinden uzaklaşan adam arabasına doğru yöneliyor.
Ya da Ela çeker.
Fakat görüntülerdeki palyaço adamı takip etmeye devam ediyor.
Ben de.
Adam arabaya binip uzaklaşana kadar palyaço bir şey yapmadan adamın yakınında bekliyor.
Kaçsana amına koydu.
Bir bak.
Kaçsana ya.
İki paylanço. İki.
Bu video kayıt yapan kadının çalıların içerisinde bir palyaço gördüğünü söylemesiyle başlıyor.
Ne yapıyorsun Ayşe?
Bir süre sonra çalıların içerisinde duran ve üzerinde palyaço kıyafeti olan kişi çalılardan çıkıyor. Kaydı yapan kadın palyaçoya doğru seslenerek ne yaptığını soruyor. Palyaço ses üzerine videoyu çeken kişilere dönüyor ve onları takip etmeye başlıyor.
Artık sarı, bana sarılma bence.
Video kaydı palyaço kadınları koştururken yarıda kesiliyor.
Arkadan şuradan bir yeri verir.
Ya koy bir tane görsün şamar.
Bir.
Şamar orada.
Arkadaşıyla gece dolaşan bir adam sokak lambası altında duran bir şey görüyor. Sokak lambasının altında duran palyaçoyu gördüklerinde ise ne yapacaklarını şaşırıyorlar.
Al ez anasını satayım araba.
Palyaçoyu gördükten sonra hızlıca arabaya binerek olay yerini terk etmek istiyorlar. Arabanın yanında çekilen bu görüntüde ise palyaço
Bundan orada kimse yok.
Orada, orada yemin ederim orada.
maskeli kişi net bir şekilde gözükmekte. İki arkadaş ise arkalarına bakmadan olay yerini terk ediyor.
Anne. Orada ben gördüm, sonra görmedi.
Bu videolar planlanmış görüntüler ya da arkadaşların birbirine yaptığı basit şakalar olabilir. Fakat son zamanlarda yayılan palyaço olaylarından bazıları da bunların şakadan ileri gittiğini göstermekte.
Sen daha açık.
on beş Ekim iki bin on altı tarihinde İsveç'te maskeli bir palyaço bir kişiyi bıçakladı. Aynı zamanda Amerika ve
Ne?
tarihinde İsveç'te maskeli bir palyaço bir kişiyi bıçakladı.
Mala bak ya, kendini göt götoş. İnsanları öldürüyor amına kodumun anasını sikeyim.
Neden öldürüyorum ki?
Bak bak bak.
Ne gerek var oğlum?
Bak yaban
Ne gerek var? Palyaçoya buradan sesleniyorum.
Bak yabancılar böyle diyor. Aman tanrım kaç koş. Türkler bu kim lan? Aha sopası var. Osman Çakır levreği ya. Gel amına koyayım gel der. İşte Türk gücü.
E başka bir şey açın o zaman.
Tamam açıyorum amına.
Onu açın onu. Onu, bak Eren ben açayım bir. Ben seçebilirim.
Of Ayşe. Şaka bunlar şaka şaka.
Aa!
Bunların ikisi şaka. Şaka bu.
Şu şeker mi?
Şaka bu evet şaka. Çok komikmiş. Çok komik izliyor.
Nasıl geçeceğiz?
Ha bak ben bir tane açayım.
Ayşe bacağımı kırıyor. Şunu şunu.
Aa, ben yanlışlıkla bunu açtım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Atan Özlem.
Açayım.
Gönlümü açar mısın?
Bismillah, bismillah, bismillah.
Gönlümü açar mısın?
Ay, bir şey yok be.
Başka bir tane yok mu? Aha on dört tane Serhat'a geçsin.
Siktir git lan.
Özür dilerim.
Eren birazcık delidir. Bazenleri de minidir.
Hastayım ya biraz özür.
Başlamadan önce bize destek olmak için abone olmayı unutmayın.
Manyak mısın ya?
Attığımız en ilginç videolardan anında haberdar olmak için abone ol butonu yanındaki çarkı tıklayarak bildirimleri
Evet, evet, evet. Köy yaptık
Ay.
açabilirsiniz.
arkadaşlar. E.
Ne oluyor ya? Uyuyordum ya.
İlk olarak apartmanı kontrol eden adamı görüyoruz. Görünüşe göre birisi ona evine birinin girdiğini
Etimi keriz.
Elinde silah var.
söylemiş. Odadan odaya dolaşarak hırsızı ararken sonunda buluyor.
Adam ne kadar seksi konuşuyor değil mi arkadaşlar?
Şunu belirteyim ki eve girebilecek çok kişi varken bunun bir palyaço olması oldukça şaşırtıcı.
Sülün takılıyor.
Elinde silah var lan.
Bir dakika, orada balon gibi bir şey var yuvarlak. O ne?
Biraz ilerlesek.
Videoyu çeken adam mahallesinde palyaço istemediğini çok kesin bir dille anlatıyor.
Sikecek.
Palyaçoyu silah doğrulturken eğer buradan gitmezse onu vuracağını söylüyor.
Ananı sikeyim dedim.
Motherfuck dedi.
Bana şey on iki, on iki, on iki.
Motherfuck. Motherfuck dedi.
Bu olayın tam olarak nerede yaşandığını bilmiyoruz. Birinin evi olduğunu düşünsek de tam emin değiliz. Şöyle ya da böyle bu kamera kaydı Kansas'ta çekilmiş. Buradaki kamerayı palyaçonun
Hassiktir, kamerayı patlatacak.
Yazık kameraya.
Bu görüntülerdeki olay korkunç olmasa da çok çılgınca.
Eren durma bir saat ya izleyen.
Otobüsün arkasından sarkan korkunç bir palyaço görüyoruz.
Tamam.
Adamın ne düşündüğünü bilmiyorum. Fakat dürüst olmam gerekirse çok komik bir olay.
Mala bak.
Mala bakma. Mala bak.
Oo, seksi göt palyaço.
Adam durarsa adamı eder.
Küfür ediyor adam.
Adam silahını bir çıkarsa sokacak amına koyayım beyni açsın.
Arkadaşlarıyla beraber iddiaya giren çocuk köprüden atlamaya hazırlanıyor.
Ne söyle ya, B Z falan yok, gel şuraya.
Uyuyacağım ben.
Tam yapacakken bir
Uyuma.
Öyle uyuma falan yok ya.
palyaço gördüğünü düşünüyor. Daha sonra arkadaşlarıyla gerçek olup
Valla.
Uyuma tamam.
olmadığını tartışırken palyaço bulunduğu yerden koşarak onları kovalıyor.
Böyle izle.
Hani ben bir şey göremiyorum.
Serhat levyeyi çıkar, şunların ağzına sokalım ya.
Bu ne bu ne?
Ben şakaları hiç sevmiyorum.
Bana bak dedi.
Dokuz.
Ya levye çıkar şunu, ağzına kırarım valla, Osmanlı tokadını yapıştıralım görsün şamar oğlum.
Arabayla gezintiye çıkmışken görmek isteyeceğiniz son şey korkunç bir palyaçodur. Bu videodaki adamların başına gelen de tam olarak bu olay.
Pıç.
Seslerden anladığımız kadarıyla palyaçoyu arıyorlar.